Oyunumuzun adı Absürt Senfoni. Serkan Abeş yanımda.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Kendisi bugün tek kişilik oyunu sahne alacak. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için, sağ olun, var olun.
Rica ederim. Ben merak ediyorum bu oyunda ne anlatıyorsun?
Ee, e, e, kendi bir mizahi dili var.
Aa, nasıl bir oyun? Komedi mi? Ee, hı hı.
Ee, kendi komedisini yaratan bir oyun. Ee, benim yazdığım, yönettiğim bir oyun zaten. Ee, tabii ki yani salt komedi demek doğru olmayabilir ama e, kendi içinde kendi bir mizahı olan bir oyun.
Hı hı.
Ee, onun dışında zaten oyunun hikayesi de Duran, Bekleyen, Bakan üç kişinin hikayesi aslında.
Hı hı.
Ve bu hikayeyi oynamak zorunda kalan bir hikayemiz daha var. Bir oyun içinde oyun durumu söz konusu.
Allah Allah, ilginç. Hı hı.
Ee, bu iki farklı hikaye aslında hem birbirini değiştiriyor hem dönüştürüyor. Bunun üzerine bir oyun yazdım.
Hı hı. Ee, ne veriyor? Mesajı ne?
Aslında hayatı boyunca e, duran, bekleyen, bakan, eylemsiz kalan ya da eylemsiz bırakılan insanlar üzerine e, ya da bir insan üzerine e, katılmamış ya da katılmaları engellenmiş, iki türlü de aslında tek bir olarak bak, tek taraftan bakmıyorum.
Hayata katılmamış insanlar üzerine mi? Hı. Karma karışık oldu. Vay, merak ettim açıkçası.
E, <laughs> e, çok teşekkür ederim.
<laughs> Kalem aldın, çok merak ettim.
Bir bak, izle, ya, çok da anlatmak istemiyorum çünkü kendi içinde bir <laughs>
Hı hı. Zaten sizin kuşaktan korkulur, kendileri yazıyorlar, kendileri oynuyorlar, kendileri yönetiyorlar.
Evet.
Allah'ım bu ne hız.
Çok,
Bu sene yetişemiyorum arkadaşlar. <laughs> Birbirlerinden fazlalar.
<laughs> çok teşekkür ederiz.
Merak ediyorum valla.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Evet, adı bile ilginç.
Ee, evet, çok teşekkür Evet, evet.
Absürt Senfoni. Evet, merak uyandıran bir oyun.
Bu üç kişinin aslında
E, Proje Eksi Bir ve Mora Tiyatro'nun ortak yapımı.
Tiyatro Mora ortak yapımı. Evet, evet, Proje Eksi
Biz apartman sahnedeyiz şu anda. E, burayı da yeni keşfettik arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok şirin, güzel bir cep sahne.
Çok sağ olun.
Nautilus A V M'nin hemen çapraz karşısında. İyi, oldukça heyecanlı görüyorum ama böyle kıpır kıpırsın.
Şey, evet, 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 tabii oyun heyecanı biraz, oyun, oyun için bir yükselme var şu an.
Oyun heyecanlı değil mi? E, sonraki ta- tarihlerini söyleyelim Serkan.
Ee, şöyle on Şubat Cuma günü Kadıköy Emek'te oynuyoruz.
Hı hı.
yirmi iki Şubat Çarşamba Şişli Tiyatrosu'ndayız. yirmi üç Şubat e, Perşembe, e, pardon yirmi iki Şubat'ta Kadıköy Emek'teyiz. yirmi üç Şubat'ta e, Şişli Tiyatrosu'ndayız tekrardan.
Hı hı. Şişli Tiyatrosu'nda. O iyi.
Evet, bu ay böyle.
Bu sezon bir dört beş oyun falan var, tekrar devam edecek olan.
Ee, var, var, devam ediyor. Mart'ta da şimdi programı yapmaya çalışıyoruz.
Güzel. Ee, sana nasıl ulaşırlar?
Ee, Proje Eksi bir'in Instagram adresinden oyun tarihlerini düzenli olarak yayınlıyoruz zaten. Oyunla ilgili görseller, oyunun hikayesiyle ilgili paylaşımlarımız var zaten.
Yayınlıyorsunuz, evet. Hı hı. Harika. İlk oyun mu Serkan?
Bekleriz yani. Ee, bu şu an oynadığımız e, bizim üçüncü oyunumuz olacak.
Aa, iyi.
Üçüncü oyun yirmi dokuz Ocak'ta premier yaptık.
Hı hı.
Ee, dün yine buradaydık. Bugün yine buradayız.
Hayır, bu oyun.
Bu oyun e,
Yani Proje Eksi Bir Mora ilk, ilk, ilk oyununuz mu birlikte?
Proje Eksi bir'in Proje Eksi bir'in ikinci oyunu Mora ile beraber ilk oyunumuz.
İlk oyununuz.
Proje Eksi, geçen geçtiğimiz sezon Sir Yes Sir isimli bir oyun yapmıştım ben.
Devam edecek. Aa, işte onu merak ediyorum. Başka var mıydı oyun diye.
Ee, vardı. Sir Yes Sir vardı geçtiğimiz sezon E, pandemi arasına girmek zorunda kalan ve geçtiğimiz sezon devam eden bir oyun daha vardı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, onu şu anlık rafa kaldırdık. Bu yeni oyunda gelince bu yeni oyuna sağ olsun Tiyatro Mora'yla beraber girdik zaten.
Evet, beraber devam edeceksiniz.
Evet, beraber devam ediyoruz bakalım.
Projeleriniz devam edecek sonra da.
Evet, yeni şeyler var.
Harika, sevindirici haberler.
Tasarım. Çok teşekkür ederiz.
Bol alkışlarınız olsun, yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Ya böyle yeni haberler duymak beni heyecanlandırıyor arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Yeni yeni oyunlar, yeni kurulumlar, e, sevindirici, mutluluk verici.
Çok, çok teşekkür ederim.
Her zaman yanınızdayım. Bol alkışlarınız olsun diye.
Çok teşekkür İlginiz için biz çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Rica ederim.
Biliyorsunuzdur, e, Finlandiya'nın eğitim sistemi çok farklı, daha tartışma odaklı, daha yaratıcılık odaklı bir sistem olduğu için ya, bu sistemin akademik dünyaya yansımaması beklenemez. Ya doğal olarak da ben colleague'lerimle olsun, öğrencilerimle olsun her tartışmada kendimi gelişmiş, kendimi daha ileride bir yerde buluyorum ve bu beni çok heyecanlandırıyor, canlandırıyor. Hatta bazen ne düşünüyorum? Hiç varmış, bir yokmuş. Rapunzel saçlarıyla kendini asarken, Külkedisi'nin ayakkabı numarası T T olmuşken, Hansel ve Gretel şekerden evin franchise'ını dağıtırken, Kırmızı Başlıklı Kız babaannesinin evine çökerken, Güzel Çirkin'i sugardaddy'si yapmışken, Kibritçi Kız'ın o saatte sokakta işi neydiyken, Çirkin Ördek Yavrusu'nu görünce annesiyle ilgili dedikodu yapılırken, Yedi cüceler Pamuk Prenses'le ilgili ıslak rüyalar görürken, odasından çıktı. Kız sadece baktı. Patron para çaldı, rektör para çaldı, öğrenci intihar etti. Durdum, bekledim, baktım, gazetelere baktım, televizyonlara baktım, Twitter'a baktım, işime baktım, gücüme baktım, enerjiler yolladı. Dostum dur, ceket senin kardeşim, ayıpsın yani. Abi eyvallah sağ ol ama geri getir. Kırıyorsun beni, kırma. Kırma, sanat diyorum, sanatçı diyorum, en yakın dostu diyorum, ulan ne karılar var be diyorum. Dikkat et kendine kardeşim benim. Hadi, hadi, hadi Allah'ına verecek bir cevabım yok. Ve ben son kalan gurur parçamı sizin masanıza meze yapmak istemiyorum demek istiyorsun ama diyemiyorsun. Bence böyle durumlarda şey olmalı. Bir tane sana ne lan yavşak kartımız olmalı. Karşıdaki kişi cevap vermek istemediğimiz bir soru sorunca göstermeliyiz. Hiç alınmadan, gücenmeden konuyu değiştirmek zorunda kalmalı. Abi bak. Ya adama ben mesela şey diyorum, kapı yap diyorum. Adam diyor ki tokmağı koyayım mı? Yok koyma amına koyayım. Tokmaksız kapı olsun. Saçmalığa baksana ya. Abi her şeyi de bana sormayın abi. Ben benimle çalışan insanın biraz inisiyatif almasını bekliyorum yani. Ama açıkçası Sydney'de hani yavaş yavaş aslında bilinen bir Japon restoranı olma yolunda ilerliyoruz yani biz. Bu arada hani ben de çok mutluyum, çok da güzel gidiyor. Anladım abi. Peki daha çok sushi mi ramen mi, ne üzerine? Ne ağladım ne ağladım yani abi.
Oğlum ben sana üzülmüştüm ya. Evet abi seni görünce böyle benim de gözlerim dolmuştu yani.
Hep beraber sanat eyleyeceğiz çocuklar. Sizler ilk sene burada tiyatronun ışığını, dekorunu, işlemesini öğreneceksiniz. Gelecek sezondan itibaren artık hep beraber sahneyi paylaştığımız genç meslektaşlarımız olacaksınız. Bir dur bakayım bir sahnede dur, oyuncusun, yönetmensin falan ya sen, öyle büyük adamsın ya. Bir dur bakayım sahnede dur.
Hocam şimdi yani.
Daha sahnede duramıyorsun. Oyunculuk yapacak, yönetmenlik yapacak, dizilerde oynayacak. Geç ya da, ya da geç. Sen beni hayal kırıklığına uğrattın çocuğum. Ben daha geçen gün asistan kıza söylüyordum. Bu çocuk çok acayip bir zeka, acayip bir...
Öf, ne yapacağım burada senin evinde bohçaların arasında? Ay bir boku da beğenme, bir boku da beğenme. Sen babanı da takma kafana. O öyle gözükür de sen içten içe seni çok sever. Ağlamalar, sızlamalar, gülüşmeler, sevişmeler, konuşmalar, fısıltılar, sorular, konuşmalar, fısıltılar, sorular. Durdum, bekledim, baktım. İnsan demek sorumluluk demekti. Durdum, bekledim, baktım. Sizi sevdim, sizden nefret ettim, sizden korktum. Durdum, bekledim, baktım. Beni seversiniz diye düşündüm. Durdum, bekledim, baktım. Benden nefret edersiniz diye düşündüm. Durdum, bekledim, baktım. Benim hakkında ne düşüneceğinizi merak ettim. Durdum, bekledim, baktım. Benim hakkında ne düşüneceğinizi zerre umursamak istemedim. Durdum, bekledim, baktım. Dürüst olmak istedim. Durdum, bekledim, baktım. Ama hep yalan söyledim. Durdum, bekledim, baktım. Size hayran oldum. Durdum, bekledim, baktım. Sizden biri olmak istedim. Durdum, bekledim, baktım. Sizden biri olmaktan nefret ettim. Durdum, bekledim, baktım. En azından tırnak içinde de olsa yaşamak denen sorunun cevabını aradım. Durdum, bekledim, baktım. Yapamadım, bulamadım, yaşayamadım. Ben sadece hayatta kaldım. Ben ne kazandım ne kaybettim. Ben hep berabere kaldım. Durdum, bekledim, baktım. Durmak iyi, risksiz. Durmak kim ne istiyorsa olabilmek. Bakmak iyi, hem biliyorsun hem susabiliyorsun. Beklemek iyi, ihtimalleri öldürmüyorsun. Her zaman kazanma ihtimali.